Ha, Turki çok uykum geldi ya. Cüci sen de kalksana yatağına, ne duruyorsun?
Benim uykum gelmedi.
Nasıl gelmedi? Saatten haberin var mı senin?
Yo, ben sayıları bilmiyorum ki.
Ah Cüci ah. Zamanında söyledim sana öğren diye.
Bir şey olmaz ya, ileride öğrenirim.
Saat 12, hadi yatağa.
Tamam ya. İyi geceler Türkiye. İyi geceler Eros abla.
İyi geceler Cüci.
Cüci, uyumadan önce tuvalete git, sonra yatağı ıslatıyorsun.
Tamam giderim. İyi geceler.
Yok artık, Cüci hala altını mı ıslatıyor? O da 1875 yaşında değil mi?
Abla yani bize göre daha olgun görünüyor ama kendi gezegenlerine göre daha çocuk, o altını ıslatması normal yani.
Anladım.
Tuvaletim de yok. Neyse. Öf, hiç de tuvaletim yok ama. Tamam. Oh. Oy. Ellerimi de. Ah. Tamam. Ben uyuyorum.
Cüci, o sesler senden mi geldi yoksa üst komşu ya da alt komşu mu yaptı?
<laughs> Cüci, sence?
Ha? Yo. Ne alaka, psiko yapmıştır.
İyi tamam, hadi git yatağına.
Tamam. Bismillah. Anam, dualarımı okumayı unuttum. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Elhamdülillahi rabbil alemin, maliki yevmiddin. Ya. Subhaneke Allah. Tamam yeter. Uyuyamıyorum. Türkiye, Çıkarı pilot abla.
Cüci bizi mi çağırıyor?
Evet, bizi çağırıyor, bir gezip bakalım.
Ne oldu Cüci?
Evet ya, bu saatte niye çağırdın ve niye uyumadın sen hala?
Ha, ben de sizi onun için çağırdım zaten. Ya ben uyuyamıyorum.
Öyle şey mi olur Cüci ya? Kafanı koyduğun zaman uyuman lazım.
Ya işte uyuyamıyorum.
Uyuyamıyorum diye bir şey yok. Sağına dön yat hadi.
Yaptım. Dua da okudum. Ama uyuyamıyorum.
O zaman sen bir süt iç. Ben sana bir süt ısıtayım.
Tamam.
Sen hazırla, ben burada biraz kitap okuyayım ona.
Tamam canım.
Cüci, senin kitabın neredeydi?
Şurada.
Tamam. Aha, buradaymış. Başlıyorum.
Tamam, ben hazırım.
Bir zamanlar çok çok.
Turki, bu çalışma sistemini yapamadım ben. Gel bir hallet.
Tamam, gel sen kitabı oku o zaman, ben sütü yapayım.
Tamamdır.
Yani <laughs> abla bunu nasıl yapamadın ya? Alacaksın şunu. Koyacaksın sütü içine. Tamam, bu kadar.
Bir meteor <laughs> felaketinden önce.
Oy!
Cüci ne oluyor?
Ya birden girince korktum. O nasıl hikaye okuyuşu be?
Nasıl okumamı bekliyorsun Cüci?
Daha sakin ve sessiz.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir meteor <laughs> felaketinden.
Ben öyle mi dedim?
Ya şaka yapıyorum Cücicim.
Ha tamam. Hadi oku.
Tamam, okuyorum. Çok çok uzun yıllar önce bir meteor çarpması vardı.
Gözünü seveyim senin.
Şunu da alayım. Isınmıştır herhalde. Bir tencere yeter ona. Şunu. Girsene. Lan! Süt geldi.
Ben de tam masalı bitiriyordum Türkiye.
İyi bakalım. Al cüceciğim. Afiyet olsun.
Sağ olasın Türkiye, eline sağlık.
Sen onu iç, biraz daha yatmayı dene. Biz de biraz salonda oturalım ablamla.
Tamam. Oy. Vallahi çok güzel olmuş ha. Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Uykum da gelmedi değil. Ben bir deneyim uyumayı.
İyi tamam, biz de o zaman salona geçelim.
Hadi gidelim. Mını mını mın mın.
<laughs> Mını mını.
Mını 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 mını.
Uyuyamıyorum. Türkiye. Şükür biraz abla.
Ay, çağırıyor yine başımın belası ya.
Gene ne oldu acaba? Abla bu sefer sen gitsin.
Tamam dur gideyim, bekle. Ne oldu Cüci yine?
Uyuyamıyorum.
Ya nasıl uyuyamıyorsun? Bir sürü kitap okuduk, süt içtin.
Uykum gelmiyor.
Şimdi başlayacağım uykuna ha. Dön yat ya.
Tamam ya, kızma.
Hadi yatamazsan çağırırsın.
Tamam.
Ne oldu yine, niye çağırmış?
Ya uyuyamamış yine bu.
Yine.
Vallahi o kadar kitap okudum. Bir de sen süt yaptın. Uyuyamamış hala.
Ya ben şunu bir internette araştırayım. Bakayım uykuya ne iyi geliyor.
Hadi bak.
Diyor ki yoğurt iyi geliyormuş. Koyun saymak ne alaka? Papatya çayı bile var. Aa bize papatya. Aa sen okuldan getirmiştin papatya çayı.
Evet doğru getirmiştim. Bir arkadaşım vermişti. Çok seviyorum onu da.
Ha, tamam onu da bir içirmeyi deneyelim eğer uyuyamazsa.
Hemen.
Tamam sakin. <laughs> Abla sana da bir papatya çayı yapmamı ister misin gece gece?
Ya ne papatya çayı ya?
Abla sakin ol, herkes uyuyor, herkes bizim gibi ayakta değil.
Ay pardon canım.
İlk hangisiyle başlayalım? Bence yoğurt iyidir.
Bence de yoğurt iyidir.
Turkish yoğurt! Greeklerin değil, Türklerin.
Ne oluyor be?
Ha ya boş ver, ben bazen 5. duvarı aşıyorum da.
Beşinci duvar ne?
Boş ver ya. Ben ya dur dur.
Şunlu yoğurt olsun.
Ben de şuna bir yoğurt vereyim de. Her şeyimiz de var maşallah.
Aa, şunu hemen Cüce'ye götüreyim de. Cüce uyudun mu?
Yo uyumadım.
Niye uyumuyorsun?
Ya Türkiye, açık söyleyeyim mi?
Söyle.
Uykum yok.
Niye sen baykuş musun? Gece kuşu musun sen?
O ne? Kuşlara bay mı diyorsunuz siz?
Ne alaka?
Ama baykuş dedin.
Cüce kuşun türünün adı öyle.
Tamam bayan kuş da mı var?
Ne?
Bayan kuş.
Yok öyle bir şey. Al sen yoğurdunu ye ya.
Tamam ya ne kızıyorsun?
Al. Bana bak, ben gidiyorum, geldiğim zaman uyumuş olacaksın ha. Yoksa terliği kafana geçiririm.
Tamam. Tamam kapat.
Gelmiyor musun? Gelmiyorsun. Tamam kapat.
Of.
Uyudu mu?
Yok uyumadı, şimdi yoğurt verdim, bir 5 dakika sonra yine gidip bakacağım.
Ya sabır.
Yam yam yam. Uy, vallahi çok güzelmiş ha. Gene bu uyumayı deneyeyim. Uf, yine uykum gelmiyor. Türkiye, Çukuru Pilot abla.
Yetti artık ya, bu kaçıncı bizi çağrışı?
Gerçekten yeter ya.
Ne var Cüci yine, ne var ya?
Ne oldu yine?
Harbi Cüci ne oldu? Niye 2 saattir uyumuyorsun sen?
Ya bana kızmayın. Benim bünyem böyle. Ben uyuyamıyorum.
Cüci, sizin dünyanızda saat kavramı yok mu? Saat kaç ya? Haberin var mı senin?
Haberim yok.
Nasıl haberin yok ya, saat şurada ya.
Türkiye ben sayı saymayı ondan sonra bıraktım. Bilmiyorum. Sadece ona kadar saymayı biliyorum.
Yani gerçekten 1875 senen heba oldu Cüci.
Arkadaşlar yorumlara da yazın. Hashtag boşa yaşıyoruz. Tam ben internette bir şey görmüştüm, ona bakalım o zaman.
Neymiş o?
Koyun saydırıyorlarmış ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Kaça kadar sayacağız? Bu ondan sonrasını bırakmış bilmiyor.
<laughs> Biz sayarız olmadı.
Tamam.
<clears throat> Hazır mısınız?
Ne oluyor? Hazırız.
Evet ben de hazırım.
Hizaya gel.
Oy.
Ne oluyor?
Size hizaya gelin dedim. Kalk, sorgulama.
Tamam tamam, sakin.
Geldim.
Rahat. Hazır ol.
Hayır.
Dikkat ve bir dakikalık saygı duruşu. Sağ baştan say.
Bir.
5.
Yuh.
Ne yok ya, birden sonra 5 geliyor işte.
Cüce iyi misin? Birden sonra 2 geliyor.
Ne bileyim.
Ay Cücü böyle olmayacak bu.
Nasıl olacak?
Biz sayalım, sen uyu.
Tamam.
Geç yatağına.
Hı.
Kapat gözünü sen.
Kapattım.
Tamam, şimdi orada koyunları gör.
Görüyorum.
Görüyor musun?
He.
Tamam, şimdi sayıyorum.
Say.
1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
Dur.
Ne oldu?
Koyunun ayağı çite takıldı.
Ay Cüci ya.
Vallahi o kadar hızlı saydınız ki koyun geçemedi, çite takıldı ayağı. Vallahi az kalsın kurt yiyordu.
O zaman ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Koyun ölecek. Ay, koyun. Cüci kurtar onu. Cüci hemen kurtar. Cüci.
Ay. Heh, kurtuldu, tamam kurtuldu.
Ay çok şükür. Neyse tamam Cüci hadi.
İyi tamam hadi ben uyuyorum. Ama ben uyuyamadım.
Cüci!
Cüci.
Yeter.
Yeter. Ben bir papatya çayı yapıp geliyorum. Tamam. Ben bir papatya çayı yapıp geliyorum. Ben bir papatya çayı yapıp geliyorum.
Tamam. <laughs> Sen bir papatya çayı yap gel.
Hazırda papatya çayı. <laughs> Hazırda papatya çayı varmış zaten.
Türkiye bize de yap.
Tamam. Al cüce. Bu da sona. Bunu da içip uyuyacaksın.
Bu gerçekten bizim sinirlerimize iyi gelecek Türkiye.
Aynen öyle. Verelim şunu hadi.
Oh da mis.
Vallahi Allah şu arkadaşından razı olsun. Yoksa olmazdı vallahi.
Amin amin canım arkadaşım. Türkiye dediğim şeyi yaptın mı?
He he yaptım.
Tamam hadi yavaştan uzayalım biz.
Tamam.
Ay benim de uykum geldi. Ay.
Oh be sonunda ya.
Aynen öyle. Sonunda bir uyuyabildi.
Sen bizimkilere de koymadın değil mi?
Aa, ben unuttum.
Türkiye ben senin.
Direkt cezvenin içine koydum.
Aferin Türkiye ya.
Ay vallahi benim de uykum geliyor. Ay şunu da.
Ay benim de sanırım.
Ay. Abla.
Uy. Ben neredeyim? Ana kaybettiğim koyunlarım.
Mehmet! Baba!
Burası neresi ya?
Hello, it's me.
Hello? Hello?
Uyu.
Uyu. Uyu.
Uyu.
<laughs>
Oy! Siz kimsiniz lan?
Uyuyacaksın Cüci. Elinde sonunda uyuyacaksın. Hem de bir daha uyanmamak üzere. <laughs>
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik. O koyunlarını da alıp kaçacağız. <laughs> Sen de sonsuza kadar uyuyacaksın.
Hayır! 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 Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol!
Allah'ım sen benim geçilerimi iyice bağla bugün.
Cüci, kahvaltı hazır, hadi kalkar mısın artık?
Oy! Ay ne oluyor ya? Bismillah. Sanki 40 yıl uyumuşum. Gelenzi. Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu ya?
Ya 40 defa uyandırdım seni ya.
Evet ya, burada yumurtalar kahveler soğudu. Sen nerede kaldın?
Ya uyuyakalmışım. Aa, uyumuşum.
Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
Yani şimdi farkına vardın herhalde.
Bundan sonra uyuyamadığı zaman veririz.
Aynen öyle.
Siz ne hakkında konuşuyorsunuz?
<laughs> O da bizim aramızda, boş ver.
İyi bakalım. Yemek de güzelmiş ha.
Bir meteor felaketinden önce... Ay o neydi be? Cüci sizinkiler mi geldi?
Yok be bacım, ne alaka?
Cüci, yoksa elektromanyetik frekanslar mı yolluyorsun uzaya?
O dediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşın reklamı
Keşke bir daha yapsaydım.
yaptım.
Ay çok şükür.
Ay çok şükür.
Uyuyacaksın Cüci. Elinde.
Ah Cüci ah. Dur olmadı orası.
Biz bence yoğurdu yapalım.
Beşinci duvar.
Şunu hemen cücüye götüreyim de kaktüsü de. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
Evet.
Tuvaletini yapacağım.
Ay. <laughs>
Kalk kalk çocuğa yoğurt ver.
Çocuk değil cüce ama tamam vereyim.
Say baştan say.
Say baştan say.
Neydi lan?
<laughs> Sağ baştan say. Arkadaşlar bizim askerlik İstanbul'a çık.
Sağ baştan say.
Bir.
5.
Yuh.
Dur gelemedim.
İşte cüci çocuk ne fark eder?
Cüce çocuk edici.
<laughs> Ya ben bir internette araştırayım ya böyle uyumak için ne lazım falan. Durdu. Hadi. Ya niye durduk yere salak? <laughs> Hadi hadi. Cüci gitti. Ne yapacağım? <laughs> Ne?
Ay yere oturacağım.
Ay. Ne oldu, neymiş? Zeynep.
Dur dur. Bir meteor falan.
Ay.
Bismillah.
Ay, bir daha.
Ya Cici.
Dur, hayır dur dur. <laughs> Bir daha gel.
Salak. Kalk kalk hadi, çok boş yaptın, git de bir papatya çayı yap. Ama önce ah, doğru. Gece saatlerinde ay konuşamıyorum. Bir dakika keselim.
Kestik.
Başlıyorum.
Ay ay bay ne ya? Başlıyorum.
Tamam, hazırım.
Bir gün bir zamanlar çok.
Ya da oku.
Yani abla bunun neresini yapamadın?